Eyyubiye Belediyesi Ampute Futbol Takımı başkent Ankara'da oynadığı ilk maçta Antalya Asat Ampute takımını 6-2 mağlup etti.
Süper Lig'e yükselme müsabakaları Ankara'da oynanıyor. Şanlıurfa'yı Ankara'da temsil etmek için var güçleriyle mücadele eden Eyyubiye Ampute takımı destan yazmaya devam ediyor. Sezona destek kampanyası düzenleyerek yola çıkan Eyyubiye Belediyesi Ampute takımı yıkılmayarak rakiplerin korkulu rüyası olmaya devam ediyor. Başkent Ankara'da ilk maçına çıkan Urfa ekibi rakibi Antalya Asat Ampute takımına oynadığı ezici futbol ile adeta sahada sildi.
Biraz sen çekme, sen geride kal.
İnsanlar özgüven geliyor. Bunu yaşamamamızı istiyoruz. Biz neyi görmüşsek
Antalya Asat takımı karşısında alınan 6-2'lik galibiyetle yüzleri güldüren Şanlıurfa Ampute takımı büyük avantaj yakaladı. Adım adım Süper Lig'e yaklaşan Şanlıurfa ekibi sezon sonunda mutlu sona ulaşacaklarının sözünü verdiler.
Sakin ol, sakin ol. Aferin oğlum, daha sakin, daha sakin. Tamam, çıkma, çıkma. Şimdi, şimdi. Mustafa, öne, Mustafa öne.
Değerli izleyenler, bu akşamlık da Urfanatik TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın akşam yine aynı saatte sevgili Gülizar Gülabak karşınızda olacak. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.